Yeni videomuzdan merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar Göktürk'ün sesi kısık galiba. Çok kısık tonda konuşuyor merhabalar arkadaşlar derken, değil mi size? Göktürk sesin mi kısıldı yoksa?
Yok ya.
Hmm.
Öyle biraz yavaş konuştum.
Yavaş konuşmayı seviyor arkadaşlar. Biz Göktürk'le denge oyunu oynayacağız arkadaşlar. Göktürk bu janga oyununda çok iyi değil mi Göktürk?
Bak.
Şimdi taş, evet gördüğünüz gibi çok iyi. Böyle dizdik arkadaşlar. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim başlayacak bakalım?
Taş, kağıt, makas.
Göktürk başlıyor arkadaşlar. Göktürk dediğim gibi bu oyunda çok iyi arkadaşlar. Ben korkuyorum Göktürk'ten. Hep beni yeniyor. Bugün yenecek mi yenemeyecek mi şimdi onu göreceğiz. Hadi bakalım Göktürk'cüğüm. Göktürk ilk şeyin taşını çekiyorsun oğlum. Bu kadar düşünmeye gerek yok. Çek işte birisini. <laughs> Sanki oyun ilerlemiş de böyle yavaş yavaş düşünüyorsun. Hemen birisini çek işte böyle, değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar hepsi sert oluyor. Ne yapalım?
Çektiklerimizi buraya koyabilirsin.
Yok olmaz ya.
Bakalım hangisini çekecek arkadaşlar.
Neyse.
Bir bakarsınız bugün ben yenerim belki Göktürk'ü.
Bismillahirrahmanirrahim. Oyun arkadaşlar.
Göktürk.
Önemli olan eğlenmek değil mi?
Ay Allah'ım Allah'ım. Tabii ki evet oğlum öyle. Önemli olan eğlenmek. Hadi bakalım. Göktürk çok tehlikeli bir şeyi çekti arkadaşlar. Sadece bir tane kaldı burada ya. Çok tehlikeliydi o bence Göktürk. Ben de böyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Yenilmek hiç istemiyorum. Bakalım kim yenecek.
Yani karşında usta var.
Bir tane ile iki tane çekecektim ben de. Karşımda Göktürk Usta var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor. Aha çok iyi çekti arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş sallanmaya başlıyor. Ben de böyle yumuşak olanları aradan kolay bir şekilde alabileceklerimi almaya çalışıyorum. Çok heyecanlı ya şu an. Devrilmek üzere sanki. Sallanıyor Göktürk. Göktürk çok kolay bir şey seçti arkadaşlar yukarıdan. Kendini tehlikeye atma. Aa, çok sallayarak çekti. Devrilebilirdi Göktürk, söyleyeyim sana. Devrilebilirdi her an. Ben de şunu çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi sıra Göktürk'te. Göktürk biraz daha böyle sallamadan çekmeye çalış. Çok tehlikeli şu an. Her an düşebilir çünkü. Çektin mi? Ne çok çektin ya.
Çekti gitti.
Arkadaşlar şunlar çok sert. Şu belki. Şunu alacağım ben de arkadaşlar. Tamam. Şurada bir tane var arkadaşlar. Üstünde de bir tane var. Hadi bakalım Göktürk. Şu an çok tehlikeli.
Yok bu oğlum.
O da olmaz. Şurada üç tane belki, bak şunlardan bir tanesini çekebilirsin. Şu sıradan.
Şuradan.
Şunlardan bahsediyorum. Mesela şu ortadakini geriden çekebilirsin.
Hı.
Ay arkadaşlar düşmek üzere. <laughs> Neyse düşürmeden çekti. Bakalım ben ne yapacağım şimdi Göktürk. Sen düşürmeden çektin de şu üçlüden bir tane alayım arkadaşlar ben de.
Altlardan anne.
Üçlülerden almaya çalış Göktürk. Çok bak şu, şu, şu sırada üçlü ya, bak bunlardan alabilirsin.
Şunlardan mı?
Evet.
Yanarım anne.
Arkadaşlar dönmüş şurası, düşmek üzere. Bakalım bunlar yumuşak. Çok sert ya. Yok arkadaşlar çok sert. Hadi sen bilirsin artık hangisini alacağını. O çok sert, devirirsin ondan Göktürk.
Ama devirim.
O da devrilir Göktürk.
Ee, hangisini diyeceğim?
Bakalım hangisini alacaksın. Şu nasıl? Şunu alabilirsin bak. Uçta duruyor zaten. Ve sıra anneye geldi arkadaşlar.
Ee, ne yapacak anne?
Anne şimdi ne yapacak? Anne bilmiyorum ne yapacak.
Ee,
Dönüyor arkadaşlar ya, çok tehlikeli. Ben hangisini alacağım şimdi?
anne al al, bir şey olmuyor.
Emin misin Göktürk?
Evet al.
Göktürk beni yenmek için al al diyor arkadaşlar.
Yavaş al. Yavaş. Çok yavaş.
Yok ya arkadaşlar. Yine bu Janga ustası, denge oyunu ustası Göktürk kazandı arkadaşlar ya. Çok mu mutlu oldun? Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu bir oyun dediğimiz gibi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.